Evet, şu anda görüyorsunuz, şu anda Nur Osman, Beyazıt'ın arkasında Nur Osman Camii'nin yanındayız. Görüyorsunuz burası çok kalabalık. Ama burası Nur Osman Camii. Bugün burada geziyorum. İstanbul'da değişiklikler var mı dedik. Geldik buraya. İşte caminin bir değişikliği var. Camide tuvaletler parasız. Hayret ettim. Elini sokuyorsun, tış tış tış, ellerini yıkıyorsun. Yani bu sevindirici bir şey. İnsanlar artık camilere içine giremez oldu. İnsanların çişinden para kazanıyor. Görüyorsun işte bu rant buralara dönüyordu ama şu anda bazı yerlerde bunları görünce sevindim yani. Hizmet. Hizmet artık cami mi düzenlemiş, Büyükşehir mi düzenlemiş onu bilmiyorum. Ben burada şimdi abdest alıp namaz kılacağım. Nur Osman Camii'nin yanında gezeceğiz işte böyle. Buralar tarih kokuyor. İstanbul Beyazıt arkasında Nur Osman Camii yanında.
I was walking along like that.
İstanbul'un tam göbeği. Yani burası kapalı çarşının, karşıda kapalı çarşı, kapalı çarşının girişi. Görüyorsunuz karşıdaki bak, kapalı çarşının girişi. Burada ben abdest alıp namaz kılacağım. Cami güzel yani tarihimiz burada aynı duruyor. Ama tarihte bir şeyler değişmemiş. İstanbul'a geldiğinde gelip de eğer adam burayı gezmemişse İstanbul'un tarihi yerine gelmemiştir demek yani. Bu İstanbul'un en merkezi yer işte. Burası işte görüyorsun bak. Tuvaletler şu anda ücretsiz. Yani bizim Bursa'da oturuyorum ben. Bursa'da elini koyduğu zaman bir tuvalet adam 7 lira yapmış. Yılbaşından önce 7 bin lira. Burada parasız. İstanbul'da bu çalışımı beğeniyorum. Şimdi şurası kapalı çarşının girişi. Kapalı çarşının girişi burası.
İstanbul'a gelip de kapalı çarşıya gezmemişler adam, yani İstanbul'u gezdim demeyin. Kapalı çarşı merkezi. Tam tarihinin nokta yeri burası işte yani. Kapalı çarşı. Burası kapalı çarşı işte böyle. Karşıda tam Osmanlı'nın logosu karşıda. Yani tam yukarı doğru baktığınız zaman bak bayraklar var. Borsa buraya yakın. Yani İstanbul'un göbek, yani eski tarihi tam olarak. Ben burada 4 yıl esnaflık yaptım. Tarihin tam son nokta İstanbul'un merkezi olarak paranın, doların ve altının döviz büroları burada oluyor. Kapalı çarşı, İstanbul Kapalı Çarşı tarihi bir yer. Dünyada dev devletler var ama onlar hiç yokken bu borsa, dolar borsası, marktır, şudur, mark, eskiden mark vardı. Şimdi onlar birikti, euro oldu ama o zaman doların bu döndüğü yer şurası, gördüğünüz yukarıda. Orada dolar borsası var. Dolar borsası nasıl tarihi gözüküyor. Benim gençliğim burada geçti. Dolar alırdım burada, dolar bozmak istesek gelirdik burada dolar bozdururduk. Burası işte bak tarihin son noktası şurada.
Güzel adam.
Ya işte görüyorsunuz bak. Buradaki bak ekonomi bak. Bir 600 bin lira işte görüyorsunuz bak hurma. Şurada bak. Paramız yani para. Türk parası 600 lira bir şey. Hurma. Yarın yakında 1 milyon kilosu olur yani 1 milyar. 1 milyar kilosu olsa yani normal olabilir yani 1 milyar olabilir kilosu yani yakında. O çok yakında 1 milyar olur kilosu. Ha, bilmiyorum, ekonomi inşallah iyiye gider yani ama görüyorsunuz ben etiketleri ben vurmuyorum. Yani burada etiketler de yazılı. 1 kilo hurma 600 bin lira. İşte vakıf bak burada eskiden buradan girdiğinde borsa vardı. Burada ayakkabı borsası. Bu borsa, şey borsası nerede kaldı abi borsa? Tam çıkan borsası.
Aşağıda abi.
Aşağıda mı ha? Ben biraz yukarı gelmişim biraz daha. Tam borsa, tam noktası, borsanın noktası bina aşağıdaydı yani.
Bu da görüyorsunuz, burası da tarihin tam antik şeyler yani. Bak burası mesela İstanbul tarihi hediye almak isteseniz hediyeler bunlar işte. Ama şurada şey var. Tarihimizin antik yeri burada ama bakımsız. Bak görüyorsunuz, burası bakımsız. Ama burada tarihimize bir sahip çıkmamız lazım. Şurada görüyorsunuz bak karşıdaki şeye bak. Şu tarihin olduğu yere bakın. Şuraya bakın. Ya ne durumda ya? Şu dedelerimiz kalksa gelse var ya, buralar var ya, bizi var ya. İnan burada bizi sürerler ya. Burada baksana şuraya bak. Şu camın, şunun şeylerine bak ya. Adam burayı en azından bir onarır. Şurası bakıyorsunuz bak. Şurada biraz bir boşluk var, tamam. Bunu beğenmiyorum işte bak. Burada tarihimize sahip çıkılmamış. Ha, ne yapmış? Burada bir düzenleme olması lazımdı. Ama düzenleme yapılmamış. Daha başka lüks yerlere tabii ki burada. Bak alışveriş, esnaf çökmüş ya. Şurada şuraya bak ya. İnsan yok ya. Burada insan yok. Şurada şurası ticarethane bak. Görüyorsun, insan yok. İstanbul böyle miydi eskiden ya? İstanbul inersen yere düşmezdi ama şimdi de karabalıkta paranın olduğu noktalarda dışarıdan gelen çok da alışveriş burada tam lüks. Çok alışverişler vardı burada. Ama dünyada bizim paramız böyle değersiz olunca tabii ki bize zor geliyor biraz yani. Bu pahalılıkta biraz gezmek isteyen de zor gezer yani. Diyoruz ki burası Osmanlı mutfağı. Bakalım Osmanlı mutfağı.
Geliyor, bu tarafa doğru geliyor.
Abi selamünaleyküm. Ben YouTube'a atıyorum böyle video da. Nasıl işler, eski düzenler nasıl? Eskilerden şimdiler nasıl abi arabada?
Vallahi hiç iş yok abi.
Ha?
Hiç iş yok.
Bir 10 sene önce şimdi nasıl abi?
10 sene önce mi diyorsun bana abi? Şimdi hiçbir şey yok, oturuyoruz. 10 sene önce günde 2000 çay satıyorduk biz.
Ha, şimdi saç atıyorsunuz. Hareket durdu değil mi eskiden sonra?
Yok ha?
Hareket durdu. Hareket durdu mu yani?
Durdu tabii, hareket mi var? Hareket bıraktılar. Bu kadar pahalı, bu kadar şey.
Evet. Allah'ım kolaylık versin abi.
Sağ ol.
Bak esnaf çaycı işinden memnun değil. Çaycı işinden memnun olmasa demek ki işler tıkırında değil yani bunların. Yani burada özellikle torpil yapıp da çekim yapmıyorum yani. Orada normal vatandaşı soruyoruz. Döviz. Bunların hepsi bir antik ama görüyorsunuz müşteri yok burada.
Buyur abi.
Geziyoruz abi, ben çekim yapıyorum da. Yani çarşı, pazar, çarşıda, eski çarşıda hareket yok. Bazılarının işi tıkırında, bazılarının işi öyle işte esnafın durumu. Esnaf Allah kolaylık versin. Lokantada işte bir tane lokantada yiyecek kişi bir yemek yiyecek. Bir kişi müşterisi var adamın. Bak şimdi kedilere bakın bak. Kedileri bak şu anda kediler gelmiş, ikisi de böyle gelmişler bak. Kediler. Bunlar şimdi yiyecekleri bazıları yiyecek bulamıyor. Bunlar yiyecekleri beğenmiyorlar bak. Bak şimdi bunlar bu kediler yiyecekleri beğenmiyorlar. İşte bak. Birbirlerine bakıyorlar ha. Buranın her çöpün bir şeyi var ya. Bunlar da buranın kralı ha. Ben bu halı üzerinde antik yer burası. Anadolu yani burası bir tarihi bak şurası da bir tarihi bir yer. Burada hediyelik eşya üzerinde ve ama asıl hareket olan yer buralar. Nokta yerler burası görüyorsunuz. Şimdi ben Nur Osman Camii'de abdest alıp namaz kılacağım. İnşallah ondan sonra size devam edeceğim inşallah.